Önem arz ediyor. Biliyorsunuz iş sağlığı ve güvenliği tedbirleri noktasında önem arz ediyor. Biz bu konuda e, İŞKUR olarak yaklaşık beş yıldır e, ilimizdeki birçok fabrikanın sertifikalandırmasını yaptık. Özellikle tehlikeli ve çok tehlikeli işler mevzuatı kapsamında birçok firmada, belki buradaki arkadaşlar, fabrika müdürlerimiz, e, İ K yöneticilerimizle işbirliği yaparak e, bu iş kazaları e, ve meslek hastalıklarının önlenmesi noktasında gerçekten güzel çalışmalar yaptık. E, nereden baksanız bu sayının e, on binlere falan dayandığını son dört yılda söyleyebiliriz. Bu bizim için şöyle bir avantaj da sağladı. E, meslekli insanların işe girmesi de kolaydır. Girdiği işi elinde tutması da e, bu anlamda kolaydır. E, ve e, ilimizdeki birçok e, çalışanı e, bu sertifika programları yoluyla meslek kazanmalarına, ellerinde kendileri için referans olabilecek bir belge sahibi olmalarına yardımcı olduk. Bu ne sağladı? İşten çıkmaları halinde tekrar bizim bu arkadaşları işe koymamız noktasında çok daha fazla avantaj sağladı. Niye? Çünkü çok rahatlıkla işe koyma fırsatı bulabilir. Dolayısıyla devlet, biz İŞKUR olarak bir taraftan özel sektör işverenlerini evet destekliyoruz. Biliyorsunuz hala işbaşı eğitim programlarıyla yeni alacağınız kişilere bir meslek öğretmeniz karşılığında üç aya kadar maaşını ödeyebiliyoruz. Bu yıl sonuna gelinmiş olması nedeniyle sadece bir buçuk aylık süreç için geçerli değil, aynı zamanda Ocağa, Şubat'a sirayet eder vaziyette işbaşı eğitim programlarımız hala devam ediyor. Bu vesileyle bunu da ifade etmiş olalım. Zira burada fabrikalarımızın personel müdürleri, işletme müdürleri de buradadır. Bilginiz olsun. E, Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun akredite ettiği kuruluşlarımız, işte e, özellikle modülü yayınlanmış, e, yeterliliği e, ortaya konmuş konularda e, Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun akredite ettiği kuruluşlar bu sertifikalanmayı yapıyor. Evet, ama bunun dışında da yine, yine tehlikeli ve çok tehlikeli işler sınıfına girdiği halde yeterliliği yayınlanmayan meslekler varsa biz de bu konuda e, işverenlerimize, personel müdürlerimize yardımcı olma adına Milli Eğitim'in Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı modüller çerçevesinde sertifika vermeye devam ediyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. Bugün de zaten bir vesileyle bir firmamıza gelmiştik. E, aslında onların hijyen eğitimlerini falan e, tedarik edelim. Herhangi bir cezai müeyyideyle karşılaşmasın. Zira buradaki bütün işletmelerimize destek olmak bizim görevimiz. Bu vesileyle arkadaşları tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Toplantının hayırlı uğurlu olmasını e, temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Konuşmalarından dolayı Tekin Bey'e teşekkür ediyoruz. Mesleki yeterlilik ve belgelendirme sürecinden bahsetmesi